Selamlar.
Hup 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 hup.
Bir sürprizimiz var. Beklemede kalın.
Aa, konuşamadım yine. Dur konuşacağım. Hmm.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine değişik bir video konseptiyle sizleyiz. Bugün tüm gün boyunca vegan besleneceğiz. Ee, yemekleri nasıl yaptığımızı, tatlarının nasıl olduğunu ve neler yaşadıklarımızı sizlerle paylaşacağız.
Bu videoyu çekmeye karar vermemizde vegan gününün etkisi oldu. bir Kasım vegan günüymüş ve Kasım ayı vegan ayıymış. Bu videoyu çekerkenki amacımız vegan beslenmenin çok da zor olmadığını göstermek. Yani bizim için hiç zor olmayacağını düşünüyoruz.
Aynen.
Sizle de paylaşmak istiyoruz. Bu videonun konseptini şöyle belirledik. Tamamen evde kendimiz hazırladığımız şeyleri yiyeceğiz. Yani gidip marketten özel bir vegan ürün almayacağız. Her şeyi kendimiz yapacağız.
Aynen. Bu da vegan olmanın aslında çok da zor olmadığını, evde yapılabilecek şeylerle de vegan beslenilebileceğini göstermek için böyle bir şey yapmak istedik.
Evet.
O zaman başlayalım mı kahvaltıyla?
Başlayalım. Kahvaltıda yulaf yiyeceğiz. Tabii ki yulafımızı inek sütüyle değil badem sütüyle pişireceğiz. Badem sütünü de evde kendimiz hazırlayacağız şimdi. Badem sütü yapmak gerçekten çok kolaymış. Yani ben bunu ilk yaptığımda çok şaşırmıştım. En çok zorlanacağınız şey, en uzun sürecek kısım e, muhtemelen bademleri kırmak olacak. Dünden kırdığımız bademleri suya koyuyoruz. Böyle sekiz saat falan suda beklemesi gerekiyor. Bademlerin yumuşaması gerekiyor. Ölçü olarak bir bardak e, bademe üç bardak su olarak veriliyor ölçüler ama bana birazcık sulu geldiği için iki buçuk gibi yapacağız. Blender'dan geçireceğiz. Bademleri bir yıkayacağız önce.
Oldu bence.
Bir kere daha yapacağım.
Ne?
Badem sütümüz hazır. Ender ilk defa deneyecek.
Evet arkadaşlar. Çok badem kokuyor.
Tadı da çok badem gibi.
Yani süt değil. Ben buna <laughs> süt demem. Badem suyu gibi bir şey bu yani ama tipi süte benziyor. Şimdi bunu süzeceğiz.
Sen çok süt içen bir insansın. Bunu tercih etmez misin?
Yok, etmem.
Hmm.
Üzgünüm. Bütün veganlardan.
Ben çok süt içmiyorum ama mesela kahvede falan çok güzel olduğunu düşünüyorum. Mesela yulafta daha hafif oluyor.
Ya aynen, direkt süt tadı alınmayan şeylerde kullanılabilir, güzel olabilir ama içil yani süt niyetine bunu içmem mesela.
Kahvede çok güzel oluyor.
Neyse şimdi süzeceğiz bunu. Çünkü şey pütürlü pütürlü kalıyor böyle içinde. Onları süzmek gerekiyor.
Şimdi ben normalde de hep fıstık ezmesi koyuyorum. Bu yüzde yüz fıstık. Hiç katkısı yok. Bunu kendim yapmıştım. İçinde bal var bunun. O yüzden bunu bugün kullanmayacağız. Bazı veganlar bal yiyormuş. Ama biz bugün onu da yemeyelim dedik. Birazcık da Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. Bu da güzel oluyor. Lezzet katıyor. Az şöyle. Evet.
Üstüne muz dilimleyeceğiz. Sonrası da biraz böyle şey waffle tarzı, kendi zevkine göre üstünü süslüyorsun. Son halleri böyle. Gayet güzel görünüyorlar. Şimdi bakalım tatları nasıl. Sen zaten yemiştin önceden değil mi?
Evet.
Ben hiç badem sütlü bir şey yemedim. Bu yulafı da çok yemedim. Bakalım tadı nasılmış. Gayet güzel. Cidden sütlü gibi. Neyse biz yiyelim <laughs> o zaman. Öğle yemeğinde görüşmek üzere o zaman. Dünyanın en tatsız kahvaltısını <laughs> yiyoruz. İlk başta güzel gelmişti çünkü bol muzlu yerinden almışım. Sonra gittikçe muzlarım tükendi. Şimdi at gibi böyle şey yulaf lapası yiyorum. Ya ben bunu böyle yarım kilo bal ya da reçel dökerek falan <laughs> yemeyi tercih ederdim. Neyse ama bugünlük böyle oldu. Ee, öğle yemeğiyle yine karşınızdayız. Öğle yemeğinde ne yiyeceğiz Rüya?
Falafelli salata yiyeceğiz.
İlk defa hayatımda da falafel yapacağız bugün.
Evet, biraz risk aldık öğle yemeğinde. Kendimizi sınayacağız bakalım <laughs> falafel yapabiliyor muyuz?
Dün geceden suya bıraktığımız bakla ve nohutları yıkadık tekrardan.
Bakla ve nohutlara birazcık zeytinyağı ekledik.
Ve yine blender.
<laughs> Ne yapıyorsun Ender?
Blender'ı hem karıştırıp hem şey yapmaya çalışıyorum aynı anda. Uzun uğraşlar sonucunda blenderdan geçirebildik. Soğan ekledik, maydanoz ekledik ama çok çok katı olduğu için blender şey yapamadı. O yüzden su ekledik biz biraz tarifte olmamasına rağmen ama gayet güzel oldu kıvamı. Şimdi döküyoruz falafelimizi. Çok güzel kıvamı. Salatanın malzemelerini de şöyle hazırladık. Nar, kırmızı biber, yeşil biber, kırmızı soğan, marul, roka, taze nane, dereotu ve maydanoz.
Bir de kinoa.
Bir de kinoa. Şimdi bunları doğrayacağız.
Evet, falafellerimiz maalesef olmadı. Yani şekilleri bozuldu, tencerenin dibine yapıştılar. Yine yiyeceğiz tabii mecbur ama içimize <laughs> sinerek yiyemeyeceğiz. Sen ne düşünüyorsun Rüya?
Ben hayatımın sonuna kadar falafel yemeyeceğim galiba bu görüntüyü gördükten sonra. Gerçekten bulunduğum hiçbir mutfakta bu kadar sağlıksız bir görsel yoktu yani. İlk bu.
Falafellerimizi de gösterelim. Gel.
Korkunç.
Ya aslında çok şey, falafel oldu gerçekten. Renk, rengi, içi dışı falan ama şekli biraz kötü.
Tadına bakmadık ama
Biraz değil, bayağı kötü.
biraz <laughs> çok kötü, bu tencereye atacağız galiba. İkinci partide uzmanlaştık biraz.
Evet. İki, ilk partideki hatalarımızı da söyleyelim de yapacak olanlara <laughs> öneri olsun. Bir, yağı az koymayın. İki, ocağın altını inanılmaz çok açmayın. Üç de yağ çok kızmadan içine atmayın. İkinci partimiz çok güzel oluyor.
Falafel uzmanı.
<laughs>
Bunu söyleyeceğim ya. Biz falafellerin tadına videoda bakacaktık. Yani baktığımızı sanıyorduk ama Ender çek tuşuna basmadığı için falafellerin tadına bakmış bulunduk. <laughs>
Şimdi ilk tepkilerimizi anlatalım size. Falafel gayet lezzetli olmuş. Şekilsiz olmuş ama bir de şu şekilsizler bölündüğü için küçük küçük parçalara çok kızarmış. Büyük güzel olanlar nasıl, ben onları yemedim.
Şekil olarak çok güzel ama e, sanki bir tık içi az pişmiş geldi bana.
Hmm.
Çünkü biz bunları haşlamadığımız için tam pişmemiş sanki.
O zaman bunları bir tık daha tutabilirmişiz şeyin.
Evet.
Salata zaten gayet güzel. O zaman biz yemeğe gömülelim arkadaşlar. Akşam görüşürüz.
Tüh.
Bay bay.
<laughs>
Öğle yemeği sonrası kahve molasında biraz sohbet edelim istedik.
Evet, ayrıca kahveye de badem sütü kattık.
Badem tadı geliyor biraz. Normal ama yani badem.
Bence güzel bayağı ya.
Yani güzel, evet, bir şey böyle badem aromalı kahve gibi olmuş bir tık böyle.
Evet.
Falafeli yorumlamak istedik aslında biz bu sohbetimizde.
Evet.
Artık falafeli hayatımızdan çıkarmaya <laughs> karar verdik. Soğuduk falafelden.
Biz çok soğuduk. Yani mutfak şu an inanılmaz derecede ağır bir kızartma ayçiçeği yağı kokuyor.
Biz evimize ilk defa ayçiçek yağı aldık.
Evet.
Böyle yıllardır böyle hiç eve bir kere annem almıştı. Onda da hiç kullanmadık diye götürdüler zaten. Kendileri böyle çok nadir onlar kızartma mızartma yaptığında kullanıyorlar. Onlar da çok kullanmıyor. Ya o yüzden ilk defa aldık ve ilk defa evde bir kızartma ürünü yapılıyor.
Evet.
Ve zordu yani, süreç de zor. Her yerimize yağ sıçradı, koktu, tavanın dibine yapıştı falan böyle.
Zor bir süreçti.
Ama normalde evinde kızartma yapan insanlar için çok yıpratıcı <laughs> olacağını da sanmıyorum.
Evet.
Bir de benim şu anda midem biraz kötü. Çünkü pişmemişti bence. Çiğ yediğimizi düşünüyorum. Umarım
Ben ondan olduğunu sanmıyorum.
mideme oturdu yani.
Kızartma yağı bence dokunmuş olabilir.
O da olabilir. Son sorum. Bir daha evde falafel yapar mısın?
No! God, please, no! No!
İkinci son sorum. Ne olacak o kuru baklalar?
Sonra bay bay.
Tatlı zamanı.
Evet, akşam yemeğinden önce e, tatlıyı aradan çıkaralım dedik. Onun malzemelerini hazırladık burada. Ne tatlısı yapacağız?
Çikolatalı hurma topu yapacağız.
Çikolatalı hurma topu. Ama çikolata yok değil mi?
Kakaolu yani çikolatalı derken kakaolu.
Kakaolu. Ha.
Kakao vegan. Ee, bugün bu aleti biraz fazla zorluyoruz. <laughs> Umarım sonumuz kötü olmaz.
<laughs> El, alevler çıkacak. Neler var? Hurma var, kuru erik var, fındık var.
Göz.
Onları da gösterelim bir saniye. Malzemelerimiz bunlar.
<laughs> Bir de bu.
Hı?
Şimdi bunları kırmamız gerekiyormuş. Taşlarımız var. Bunlar Geyikli'den <laughs> buraya kadar geldi. Bunları kırmak için. Neyse biz kıralım.
Evet, bunu da yine zorlu bir blender aşamasından geçirdikten sonra hazır hale getirebildik. Yine biraz su koyduk. Güzel kokuyor baya. Hadi biz yuvarlayalım artık. Yuvarlama işlemini Rüya yapmak istedi.
Vallahi bu harika olmuş diyecektim ki bir tane hurma lök diye elime geldi.
<laughs>
Aa, hurmalar olmamış. Niye?
Aa.
Ne yapalım?
Bir daha atalım o zaman içine.
Bir daha atalım.
Başladım.
Tatlımız hazır. Hindistan cevizi de döktük. Ben en çok bunun için heyecanlanıyorum galiba şu anda. Şimdi bu hazır. Biz akşam yemeği için malzemelerimizi hazırlayacağız. Akşam yemeği için düşündüğümüz konsepte böyle az az bir şeylerden, yani little little into the middle e, şey tarzında bir meze e, akşamı, ara sıcak meze, o tarz e, yemeği biz çok seviyoruz. Şarabın yanında falan. Bu arada şarap demişken ondan da bahsedeyim. E, şarap vegan olmayabiliyormuş. Biz bunu iki gün önce öğrendik. İçtiğimiz bir şarabın şişesinde vegan işareti vardı. Biz de araştırdık, baktık, aa şarap nasıl vegan olmayabiliyor falan. Şarap da birada vegan olmayabiliyormuş. Birada filtreleme esnasında, şarapta da hızlandırmak için süreci. Ee, Valla boğa kanı diyen var, yumurta akı diyen var, balık yumurtası gibi bir şeyler diyenler var.
Kanman bir şey mi koyuyorlardı?
Baya böyle tuhaf, aslında vegan olmayan bir insanın da çok fazla tüketmek istemeyeceğini düşündüğümüz bir şeyler olabiliyormuş.
Ama neyse ki bizim şarabımız vegan, üzerinde yazıyor.
Evet. Evet.
Neyse, o zaman hazırlık aşamasında görüşmek üzere.
<laughs>
Ee, mezeler yapacağız dedik ama bir sürprizimiz var, onu söylemedik. Onun için beklemede kalın. Selamlar. Merhaba, akşam yemeğiyle karşınızdayız. Şimdi malzemelerimizi hazırladık ve neler yapacağımızı anlatayım. Önce bir zeytin salatası yapacağız. Bunun için zeytin, kuru domates ve cevizimiz var. Ondan sonra tencerede pırasa yapacağız. Pırasa baharatlayıp böyle ki onun buğusunda pişecek. Fırında mantar yapacağız. Ve sürprizimiz olarak da mantardan kokoreç yapacağız arkadaşlar.
Dı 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 dı.
Mantar baharatlarla birlikte bolca baharatlı minik minik doğrayıp tavada böyle kavuracağız. Bakalım kokorece benzeyecek mi? Fırında mantarımız böyle olacak. Bunu hazırladık ve fırına sürüyoruz. Pırasamız da hiç su falan konmadan kısık ateşte kendi buğusunda pişecekmiş. Ondan sonra almadan önce zeytinyağı, salça ekleyecekmişiz.
Salça ve baharatlar.
Ve baharatlar. Akşam yemeği soframız da hazır. Burada yaptığımız mantardan kokoreçler.
Tipi bile benziyor.
Bu zeytin salatası. Bu pırasa. Bu da fırında mantar. Kokoreci tatmak için çok heyecanlıyım.
Ben kokoreçin tadını bilmiyorum.
<laughs>
Hmm. Çok güzel.
Yani tabii ki kokoreç değil. Ama bayağı da benziyor. Zaten en çok aromasını veren baharatlar olduğu için biraz mantarın şeyi de benziyor. Yapısı da benziyor. Güzel olmuş.
Bu videoyu çekmeye karar vermeden iki gün önce falan vegan şeyler muhabbeti yapıyorduk. Yani etin tadını ne verir falan diye.
Kokoreçi zaten tadını veren baharatları falan demiştik.
Başka bir şeyle çok rahat kokoreç yapılabilir diye konuşmuştuk. Sonra bir baktık ki yapılıyormuş gerçekten. Ve oldu.
Biz İzmir kokoreç yaptık. Domates falan koymadık. Sadece çok az biber koyduk. Onu da Rüya istedi diye. Sadece mantar ve bol baharat. Baharatlarda bolca kimyon, karabiber, pul biber ve tuz.
Ve kekik.
Ve kekik. Şimdi diğerlerinin tadına bakalım. Bu da aynı mantarın fırında ve baharatlı yapılmış hali ama bunda direkt mantar tadı geliyor böyle. Mantar yani.
Ve güzel bu da.
İstiridye mantarının en önemli özelliği hem ete çok benzer bir dokusunun olması. Hatta biz istiridye mantarını ilk dışarıda tatmıştık. Başka bir yemeğin içinde etli bir yemekti. Ender etin yağı olduğunu düşünmüştü ve iğrendiği için yiyememişti. Sonra ben hayır bu mantar galiba demiştim. Ben de tam emin olmayarak. O şekilde tanışmıştık istiridye mantarıyla. Gerçekten böyle etin yağı gibi gelen bir dokusu var.
Hmm.
Tadı da ete benziyor biraz. Gerçekten lezzetli bence kendi içinde de.
Pırasayı bile lezzetli hale getiren baharatlar var. Güzel.
Güzel değil mi?
Hı hı. Aa, ekmeğimde kalp var.
<laughs> Göstersene.
Ekmeğimdeki kalbi gösteriyorum size.
Bu zeytin salatası da bizim olmazsa olmazımız yani. Ne zaman böyle bir akşam yapsak her zaman zeytin salatası oluyor.
Fal mezemiz.
Zeytini çok seviyoruz zaten. Tekrar merhaba. Biz vegan beslendiğimiz günü değerlendirelim. Biraz da video üzerine böyle bir konuşalım istedik.
Öncelikle özet geçelim neler yedik. Sabah badem sütlü yulaf yedik. Öğlen falafelli salata yedik. Akşam da mezeler ve mantarlı kokoreç. Üstüne de tatlı, hurma tatlısı. Önce bunların içinde en sevdiğin hangisiydi? Bütün gün içinde yediklerimiz içinde.
Benim en sevdiğim çok net vegan kokoreçti diyebilirim ya.
Benim de öyleydi galiba.
Bu vegan kokoreç hakkında söylemek istediğim bir çift laf var. Ben kokoreçi hayatımda bir kere yedim lisedeyken ama bende şöyle bir durum var. Yani bir şeyin iğrenç olduğunu düşünüyorsam iğrenç geliyor. Yani tadı güzel de olsa zevk alamıyorum. Kokoreç yediğimde tadı kötü gelmemişti. Çünkü zaten kokoreçin tadını almıyorsun. Ama midem bulanmıştı sonrasında. Mesela ben midye de yiyemiyorum. O da iğrenç geldiği için.
Şey oluyor mesela rüyada. Biz bozulduğundan şüphelendiğimiz bir gıda oluyor. Ama bozulmamış oluyor. Ama rüya onu ne zaman yese ay bozulmuş bu, tadı bozuk falan diyor.
Evet, o yüzden kokoreçi yiyemiyordum. Ee, vegan kokoreç inanılmaz iyi geldi bana o açıdan. Tat olarak nasıl bilmiyorum. Çok benzer mi?
Yani çok benzemiyor ama güzel.
Bence çok benziyordur ya.
Benzemiyor ya.
Neyse o konuda çok fikir beyan etmeye hakkım yok.
Yani bağırsak yapısıyla mantarın yapısı çok farklı.
Bir kere yediğim için.
Tadı da çok farklı.
Neyse şu açıdan çok iyi bir şey. Pis bir şey yedim düşüncesi olmadan kokoreç yiyebilmek çok rahatlatıcıydı benim için. Lezzetine odaklanabildim ve çok keyif aldım. Neyse vegan kokoreçi gerçekten çok beğendik ve bu tariflerde o gün boyunca yaptığımız tarifler içerisinde büyük ihtimal yapacağımız bir daha tarif o olacak.
En kolayı. Ve çok kolay yani. Sadece ufak ufak dilimleyip tavada kavuruyorsun böyle.
Evet, aşırı kolay. Aşırı kolay.
İnanılmaz basit.
Onun dışında falafel zaten bizim için bir rezaletti.
<laughs> Falafel ayrıca dışarıdan söylemek için çok iyi bir opsiyon. Çünkü ya ben vegan değilim, e, pesketeryenim. Balık da yiyorum yani. Dışarıdan biz yemek söylediğimizde ya balık söylüyorum, falafel söylüyorum ya da işte peynirli pide, peymacun veya ne var kumpir falan söylüyorum. Çok fazla opsiyon yok yani, özellikle çok merkezi bir yerde değilseniz, Kadıköy'de yaşamıyorsanız çok fazla vegan opsiyon olmuyor.
Ki bunların neredeyse hiçbiri vegan değil.
Vegan değil zaten, vejetaryen opsiyon bile olmuyor.
Aynen.
Yani vegan opsiyon gerçekten çok az oluyor.
Yok gibi bir şey.
Benim en sinir olduğum şey mesela hamburgercilerde vegan hamburger olması güzel bir şey. Ama giriyorsunuz yirmi tane normal hamburger varken bir tane vegan hamburger var ve içindeki sosları falan sevmiyorsanız çok sıkıcı bir hale geliyor yani. Ben buradan sesleniyorum <laughs> yetkililere. Daha fazla vejetaryen ve vegan opsiyon istiyoruz lütfen. Ee, bu arada şöyle bir araştırmaya rastladım geçenlerde. Ee, menülerin en başına vejetaryen opsiyonları koyarsanız insanların vejetaryen yemek tercih etme ihtimali artıyormuş ve daha sonradan değiştirseniz bile menüyü yine o etki korunuyormuş. Aslında içinde et olmayan veya vegan olan e, ürünlere de rağbet e, edilebilir.
Ya öyle canım.
Yani bir kafede çok fazla seçenek olsa, insanlara sunulsa vegan olmayan bir insan da pekala onu yemek isteyebilir.
Ya şu an insanların vejetaryen şeye algısı, ay salata mı yiyeceğiz ya? Sadece salatanın vejetaryen olduğunu düşünüyorlar yani çoğu insan.
İşte.
Ya ak- akıllarına ilk salata geliyor. O yüzden böyle sıkıcı geliyor ya da doyurucu değil gibi görüyorlar falan. Ama aslında ço- çoğu insanın evde yediği yemeklerin belki yüzde altmışı, yüzde yetmişi vejetaryen.
Yani mesela.
O yüzden biz alışık bir toplumuz aslında vejetaryen yemeğe, beslenmeye.
Evet, e, aşırı alışığız ama insanlar dediğin gibi. Neyse, bu da böyle bir bilgiydi.
Son olarak o zaman bütün yemekleri tek tek puanlayacak olsak. Mesela kahvaltıda yediğimiz badem sütlü yulaf. on üzerinden kaç?
dokuz veririm ben çok rahat ya.
Ya ben yedi buçuk veririm. Neden? Çok tatsızdı ama bunun badem sütüyle hiçbir alakası yok. Badem sütü normal sütten farksızdı yulafın içinde ama çok tatsız bir gıda benim için. Falafelli salata.
Ya salata çok güzeldi. Biz çok seviyoruz salata. O yüzden yedi puanı sırf salatadan vereyim. Falafelden de bir puan <laughs> ekleyelim. Ayıp olmasın. sekiz.
Ben buna da yedi buçuk veriyorum.
Çünkü falafel kötüydü ama salata güzeldi. O yüzden böyle dengede bir puan olsun.
Tamam.
Pırasa.
Ya güzeldi aslında. Ama annemin yaptığı kadar güzel değildi. yedi vereceğim o yüzden.
Pırasaya ben de yedi veriyorum. Pırasa bence zaten tatsız bir sebze. Olabileceği maksimum puan yedi.
Peki.
Ee, fırında mantar.
on.
Benim on değil canım. sekiz buçuk.
on. Ne zaman mantar yapsak Ender gelip aa bu çok değil mi ya, bunu nasıl yiyeceğiz diyor. Sonra yapıyoruz. Sofrada bir kapışma oluyor son mantarı kimin yiyeceği konusunda. Mantar hiçbir zaman yeterli gelmiyor.
Mantar çok küçülüyor ama ya. Ya pişirirken inanılmaz fazla gibi oluyor. Sonra çekiyor, böyle minicik kalıyor.
Vallahi bir tepsi daha olsa yerdik. Ben on diyorum kesinlikle.
Evet. Kokoreç.
Ona da on vereceğim ben ya.
Benim de dokuz. Zeytin salatası.
dokuz vereceğim çünkü zahter yoktu.
Ben de dokuz vereceğim. Son olarak da topçuklar, hurma topçukları.
Topçuklar. Hmm. Ya topçuklar görüntüsü çok güzeldi ama tadı böyle bir şeyler eksikti.
Tadı evet. Yemesi falan bir tık zordu bir de biraz böyle. Sert olmuş biraz.
Yani çok tercih etmem herhalde ya.
Ben de.
yedi vereceğim ben ona da.
Ben de yedi buçuk veriyorum.
Şimdi biz yediklerimizle ilgili yorumlar yapıyoruz ya, böyle veganlıkla ilgili yorum yapmıyoruz. Çünkü bir gün vegan olmanın hiçbir etkisi veya bir hani etik vegan olmadık sonuçta. Bir gün vegan beslendik. Böyle bir ay veganlığı denedim falan tarzı bir video olmadığı için veganlıkla alakalı çok bir yorum yapamıyoruz ama bir gün vegan beslenmek gayet kolaydı. Yani video çekmek daha zordu.
Aynen.
<laughs> O bizi çok yordu. Bu kadar.
Neyse o zaman e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tamam. <laughs>
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Ayrıca Instagram sayfamızı takip etmiyorsanız bir göz atmanızı öneriyoruz. <laughs>
Görüşürüz.
Ve final.
Hoşçakalın.